Küfür yobazları var. Es-Sünne ve mekânetuhâ fi't-teşri'l İslami. Sibai o kitabının yazış nedenini anlatırken Sibai Es-Sünne ve mekânetuhâ fi't-teşri'l İslami diyor ki İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde Mısır'dayız. Ezher'de okuyor. Suriyeli biliyorsunuz Sibai, alim, mücahit birisidir. İhvana mensup. Oradayım diyor, Ezher'de okuyorum, talebeyim. Hasan Abdülkadir adında bir hocamız var. Almanya'da doktorasını yaptı, bizim derse giriyor. Tarih-u Teşri'il İslami dersine giriyor. Külliyetü Şeriat, Şeriat'da okuyorum, bizim derse geliyor. İlk derste dedi ki, derse şöyle başladı. Arkadaşlar dedi, ben Ezher'de tam on dört yıl okudum. Ama on dört yılıma ağlıyorum, acıyorum. Kayıp yıllar, on dört yıl kayıp yıllar. Yani burada ilmi menheç diye bir şey yok. Sonra Almanya'ya gittim. Oryantalistlere, yani Hristiyanlar İslam'ı öğreniyorlar. Başka dine mensup olanlar bu dini çökertebilmek için Müslümanların kafalarını küfür kalkanlarıyla, küfür maşalarıyla yakalayabilmek için İslam'ı öğrenen bu küfür yobazları, onlara öğrenci olunca baktım ki yöntem onlarda, menheç onlarda. Şimdi onların usulüyle ben size Tarih-ü Teşri'l İslami'yi anlatayım dedi. Ders ilerliyor, bir noktaya geldik. İbn-i Şihab ez-Zühri'ye geldi. İbn-i Şihab ez-Zühri hadiste kol başıdır. Yani onu çökerttiğiniz zaman Buhari de çöker, Müslim de çöker. Artık bunları çöpe atmanız gerekir. İbn-i Şihab ez-Zühri'yi çöktüğü zaman, söz ona gelince İbn-i Şihab'la alakalı dedi ki, bu Almanya'da doktora yapan Mısırlı hoca, İbn-i Şihab Emeviler adına hadis uydurmuştur. Şimdi hep öyle diyorlar ya, bu dini müçtehit imamlar, Ebu Hanifeler, İmam Malikler, Ahmet bin Hanbeller, bu garbzedeler, bu mustaripler, bu keennehum huşubun musennede olan zavallılar, hep diyorlar bu dini Emevi ve Abbasiler değiştirmiştir. İslam'ı, Resulullah'ın İslam'ı başkadır, müçtehit imamların, mezheplerin İslam'ı başkadır. Öyle diyorlar. Kur'an'a göre böyle, mezhep imamlarına göre böyle diyorlar bu meselenin cevabı. Onlara iftira ediyorlar. Yani ne demek istiyorlar? Ebu Hanife, İmam Malik İslam'a karşı haşa bir İslam uydurmuşlardır. İftira ediyorlar onlara. Hoca diyor İbn-i Şihab ez-Zuhri'ye böyle itiraz edince derste ona cevap vermeye çalıştım. O da bir şeyler söyledi. Yani ikimiz de birbirimizi ikna edemedik. Sonra ayrıldım.
Gece yarılarına kadar tam üç ay Mısır kütüphanelerinde, bütün el yazma kitaplarda İbn Şihab ez-Zühri ile alakalı ne kadar malumat varsa tamamını topladım. Madem ki İbn Şihab ez-Zühri çökünce benim dinim çöküyor, o halde burada benim vazifem var. Gece yarılarına kadar İbn Şihab'la alakalı bütün malumatı topladım. Sonra Mısır'da ilan ettik, bir konferans veriyoruz. Ezher'deki bütün hocalara da ilgili dernek davetiye gönderdi. Hocama gittim. İbn Şihab ez-Zühri hadis uydurdu diyen hocama. Onu da davet ettik. O da geldi. Ezher hocaları var, alimler var. Ben de Ezher'de bir öğrenciyim ama derdi olan bir öğrenci. İslam'a karşı, yani kimse yoksa da ortaya çıkan, meydan yerine çıkan bir kişi bile o sistemi çökertmeye muktedir olabilir. İnanmak lazım yani. Kaç kişiyiz diye sağa sola bakmak Müslüman adeti değildir kardeşim. Eğer doğruysa, Allah ve Resul buyruğu doğruysa artık ben bunu nasıl kaldırırım, ben buna nasıl muhatap olabilirim diye düşünmek şeytan ameliyesidir. Şeytandan gelen bir havatırdır o. Atacaksın, sür git yani. Peki geldi, ben konuştum diyor, anlattım anlattım. Sonra hocam ayağa kalktı, dediler ki ben on dört yıl Ezher'de okudum. Şu kadar farklı yerlerde tahsil yaptım. Almanya'ya gittim, doktoramı oradan aldım ama ben oryantalist aklına, Goldziher'in yalanlarına kapılan o selin önünde, küfür selinin önünde sürüklenen bir çöp olduğumu gördüm. Sana teşekkür ediyorum dedi. Gel birlikte oryantalizmin İslam'a karşı uydurduğu yalanları çökertebilmek için birlikte bir çalışma yapalım. Olur dedim, karar verdik. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığı yıllardı. İngilizler beni tutukladılar, hapse koydular. Çıkınca da hocam vefat etmişti. Bir daha görüşemedik. Ondan sonra diyor ben bu kitabı yazdım. Es-Sünneh ve mekânetuhâ fi't-teşri'il İslami. Oryantalist yalanları çökertebilmek için. Bu kitap Türkçe'ye de tercüme edildi.